Ay!
Ne oldu?
Kızım düştü.
Barbie merhaba.
Merhaba.
Biz bugün nereye gidelim?
Alışverişe.
Alışverişe mi?
Evet.
Ne yapalım alışverişte peki?
Kızlarımıza bir şey alalım. Okul kıyafeti alalım. Kendimize bir şey alalım.
İyi fikir aslında.
Hadi.
Biraz da gezmiş oluruz değil mi?
Evet. Çocuklar üzülmüş olabilir.
Kızın geldi mi?
Kızım mı? Evet. Kankalar hadi. Aa.
Bak burada çok güzel şeyler varmış, kıyafetler.
Evet.
Bütün ihtiyaçlarını buradan alabilirsin değil mi?
Evet. Ben gideyim. Tuvaletimi yapıp geliyorum. Elis'in efendim. Bir tuvalet var mı? Tabii ki de var. Nerede? Üst katta. Yaptım tuvaletimi.
Burada tuvalet varmış Elis. Bak orada tuvalet var.
<laughs> Bu L.O.L bebeklere göre ya. Ben nasıl oturayım?
Hadi gel biraz kıyafetlere bakalım. Bak burada neler var.
Halı varmış.
Evet halı var. Böyle çok güzel tişörtler var, şortlar varmış.
Aa, anne ben bunu beğendim.
Bak burada ayakkabılar da var.
Okur. Evet şurada. Nerede? Evet burada.
Bak içecek bardakları varmış burada, gördün mü?
Burada.
Şu elbise çok güzel.
Kızlara göre hangisi bu mu?
Pembesi. Pembe olan.
Tamam. Bir sepet bulabilir miyiz? Tabii ki de. Burada. Bunu alabilir miyiz? Tabii ki.
O çanta ama o çanta.
Harika.
Onu parayla alabilirsin ancak.
Hayır. Onu parayla almıyoruz.
Onu çocuklara alalım mı? Çanta istemişlerdi zaten.
Evet.
Bak bütün çocuklar gelmiş buraya.
<laughs> Toplanmış hepsi.
Alışveriş yapmak için. Bak üst katta da Barbie kıyafetleri varmış. Böyle çok güzel.
Sen oraya bak elbiselere.
Çok güzel bir ceket, şapka var burada. Bir mayo var.
Aa bu bize sepet olsun.
Etek var, tişört, pelerin bile varmış biliyor musun?
Evet ben peler yaptım onu. Peler. Hadi ben üst kata gidiyorum.
Ben çok beğendim ama benim kıyafetim zaten çok güzel değil mi?
Evet ama daha güzel kıyafetlerin olsun.
Ben bunu daha çok beğeniyorum. Hem de bak ayakkabılarıma. Çok güzel.
Aa ben bu ayakkabıyı beğendim anne. Diğer anne.
Hangisini?
Şunu.
Çok güzel gözlükler de varmış, görüyor musun?
Evet. Bunu da hemen aldık.
Diğer anne, ben bu gözlüğü de istiyorum.
Ben kendi kızımı alıyorum. Sen annenden iste, olur mu?
Yok, sen de benim annemsin. Burada. Ay annem nereye gitti? Anne. Anneyi beğendim bunları mı? Evet. Anne anne.
Efendim kızım.
Ben şunu beğendim.
Bakayım.
Şunu yap. Şunu yap.
Tamam, istediğinden al.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ama o çok pahalı.
Olsun, alalım sen beğendiysen.
Bunların sepetine koyayım mı?
Olur.
Aa, siz bu ne geziyor?
Kim?
Şu. İsmini almadık.
Bakayım anne. Orada tişörtler var ve elbiseler var. İstediğini alabilirsin.
Şu ne geziyor? Onu kızım mı koydu?
Olabilir ama zaten diğerine benziyor. Aynısından bir daha almış, getirmiş.
Gerçek söyle. Ben gördüm. Sen, gerçek mi?
Ben görmedim, belki de almıştır.
Sen bunların sepetine koyalım mı dedi. Evet dedim.
Beğendiğini al dedim.
Ama şunu da al dedim. Şunların sepetine koy dedim.
İstediğini alabilir.
Dur ben çantamı getireyim. Çantam
Çantan çok güzelmiş.
çok mu?
Hı hı. Aldıklarımızı buraya koyabiliriz.
Buraya mı?
Evet.
Ama siz koyamazsınız asistanlar.
Hadi aldıklarınızın hepsini koyun da oraya. Kasaya gidip ödeyelim.
Hadi sen de oynat. Kızım hangisini istiyorsun? Şu elbiseyi ben çok beğendim. Olur kızım, al hemen sepete koy. Koydum anne. Aa, şu elbise de çok güzelmiş.
Evet, o da çok güzelmiş.
Ama sen bizim sepetten çalamazsın. Alamazsın, tamam mı?
Tamam.
Aa, şu ayakkabıların hepsini almalıyız. Evet, bizim çok paramız var.
Sen öder misin hepsini?
Ha?
Sen
Sen çok zenginsin, sen öde.
aldıklarımızın hepsini sen öder misin?
Yok, sen çok zenginsin, sen ödeyeceksin.
Olur, tamam, ben ödeyeyim.
Çok zenginsin ya.
Hı hı, öyleyim.
Baksana kıyafetim bile altından.
Evet. Her şey.
Kolyem de altından. Ayakkabılarım.
Benim kolyeme bak.
Bakayım.
Bak. Şunu da ayak şey yaptım. Hadi bunları da size bırakayım.
Senin Barbie'ni görebilecek miyiz?
Görebilirsiniz.
Hiç görünmüyor.
Sen şuraya getir Barbie'ni, ben daha uzunum senden bak. Şuraya getir.
Hı.
Ben senden daha uzunum değil mi?
Barbie bak burada güzel kıyafetler varmış. Onları alalım mı? Kendimize de bir şeyler alalım.
Evet, şurada bir şeyler var. Ben onu almaya gidiyorum.